Güllü annesi yukarıdan balkondan düştükten sonra doğuyor. Güllü'nün doğumu annesi düştükten sonra. Yani hemen sonra. Yani kadın düşerek doğuyor, düşerek hayatını kaybediyor. Şu hayat ne garip ya. Nelere rastlıyoruz. Tuğyan mı değil mi bilmiyorum ama bütün basın Tuğyan diye veriyor. Ben de veriyorum. Beyaz gömlekli olanın Tuğyan olduğu söyleniyor. Bir daha vereyim baştan. Evet, beyaz gömlekli olanın Tuğyan olduğu söyleniyor efendim. Yüzünü göremiyorum. Yüzde yüz Tuğyan'dır diyemeyeceğim. Ama bütün basında bu Tuğyan'ın pavyonda çalıştığı anlar diye döndü. Şaşırdık mı? Hayır, annesi de çalıştı. Oralarda büyüdü. Ya annemin her türlü çıplak videosu, kaseti bende diyebilecek bir kız bu zaten. Bunlar onların hayatında normalleşmiş, sağlıklı bir aile yapısından bahsetmiyoruz da demiştim zaten.